Efendim Beşiktaş pazarındayız. Erken bir sabah. Hem sınav var hem de daha millet hafta sonu olduğu için kapıdan çıkmamış. Onun için bu pazarın erken saatini değerlendiriyoruz. Yılın belki de en zengin pazarı diyebilirim çünkü hem kıştan kalan son sebzeleri, meyveleri hem de Haziran'ın, yazın tarla ürünlerini bulmak mümkün. Bulunduğumuz tezgah Şileli Ahmet diye tanınan ve birçok ürünü kendi bahçesinden organik olarak yetiştirip getiren Şileli Ahmet'in tezgahı. Şöyle bir bakıyoruz. Salatalıklar var, kabaklar var. Bu kabakların özellikle koyu renkli olanları kızartıldığı zaman yağ çekmediğinden daha fazla tercih ediliyor. Yazın sevilen ve hafif mezelerinden biri kabak rendesi, havuç rendesi zeytinyağında tavada çevriliyor. Soğuduktan sonra süzme yoğurtla beraber karıştırılarak hafif bir meze yapılıyor.
Hamza, Hamza.
Hakeza kestaneler, şey, patlıcanlar. Patlıcanlar da biliyorsunuz en çok çeşidi yapılan sebze. Patlıcanların kızartması, ızgarası, yemekleri en çok tüketilen yemekler arasında.
yüz yirmi lira yeter, yüz yirmi beş yüz yirmi lira. Öyle ye, roka gibi ye. Gözlerin açılır.
Yine köy biberi.
Bak da bizim burada bilmiyorlar. Ben de normalde
Köy biberi de yine çok sevilen, çok kullanılan
seksen dokuz lira yapmış. Ben yirmi lira satıyorum.
salatalarda, kızartmalarda, közde, ızgaraların yanına çok kullanılan bir sebze çeşidimiz. Ahmet Bey, bu ne, şalvar biber mi, köy biber mi?
Bu köy biberi, kuşburun diyorlar.
Köy biberi.
Bu çok lezzetli. Bunu tost makinesinde de yapabilirsin.
Ne yapıyoruz? Tost makinesine koyuyoruz.
İnce, ince kabuk. Tost makinesinde kızartıyormuş gibi yağsız bir şekilde kızartı.
Tost yapar gibi, yağsız.
Aynen öyle. Yağsız bir şekilde yapabilirsin.
Ne oluyor bu şimdi, külbastı gibi mi oluyor yani?
İnce kabuklu. Yağ çekmez bu.
İnce, yağ çekmiyor.
Aynen.
Aa.
Yağ çekmez. Çok lezzetli. Gördüğünüz gibi. Pamuk gibi.
Evet. Enteresan. Ahmet Bey, başka ilave etmek istediğiniz bir şey var mı? Bu mevsimde mesela ne güzel olur?
Sebzelerin hepsi taze fasulye, barbunya, tatlı sivri biber, kahvaltılık, domates organik, patlıcanlar öyle, köy biberi öyle, her şey öyle.
Peki Ahmet Bey, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi işler diliyorum.
Sağ olun.
Artık tarla domatesi çıktı. Tarla domatesi özellikle
Senin canın sağ olsun Hatice ya.
iri ve gerçek domates tadında.
Anne bu da bende. Ramazan abi.
Bir hayli çeşidi var domateslerin.
Anne üç yeter mi? Üç kilo doldur.
Domateslerin salkım domatesleri bütün kış tezgahlardan eksik olmadı. Fiyatı da pek elverişli değildi.
Oradan doldur.
Şimdi tarla çıkınca haliyle söğüş domates,
Haftaya. Şimdi bu ilk mahsul.
kaşık salatası, gavurdağ salatası, işte ince kıyım, sandviçlerin arası, her tarafta kullanım ürünü bir hayli fazla.
Böyle biraz dengesiz büyüyor ama çekirdek hiç. Şuraya koy.
Ahmet Bey, salatalıklar
Hemen döküyorum efendim. Hemen döküyorum.
Türkiye'nin önemli ihtiyacını Beypazarı karşılıyor. Havuç, havuçla gerek kızartması.
Hangisi? Geldi ablacığım. Gel abi istersen. Abla hoş geldin.
İşte Ahmet, Şileli Ahmet Bey'in körpecik çiçeği üstünde salatalıkları. Artık şimdi tam haydari ve cacık yapmak için ideal. Çıtır çıtır yenecek türde.
Poşet verir misin Ramazan abi? Hamza poşet verin.
Herkes istediği türde bir bir seçiyor. Mısırlar da gerek ızgara mısırcılarda yıl boyunca hiç eksik olmadı ama şimdi tam mevsimi. Karpuz da galiba meyveler içinde en uygun fiyatlı olanı. Gerçi artık tam karpuz almak gerek taşıma açısından ağırlık, gerekse fiyat açısından pek tercih edilmese de yarım karpuz, çeyrek karpuz alınabiliyor. Kavunlar, limonlar. Bu sene mevsimin farklı geçmesi nedeniyle gerek limon, narenciye türü, gerekse üzüm ve diğer meyveler
Oğlum İsmet'le yine satıyorum.
don vurduğu için hem fiyatlar yükseldi hem ürün miktarı azaldı.
Kuzu eti burada, kuzu kuzu.
İşte pazı. Ispanaktan daha çok tercih ediliyor.
Bak yakarım seni.
Gerekse çamurlu olmaması ve yumurtalı, yoğurtlu, içine biraz da havuç ilavesiyle yapılan yumurtalı pazı sevilen ve hafif şişmanlatmayan yemeklerden bir tanesi.
İşte semizotları. Semizotları hem enerji veriyor hem de bol limonlu güzel iştah açıcı salatalar oluyor. Artık maruldan fazla semizotu salatası tercih edilenler arasında. Şileli Ahmet Bey'in Şile'nin çiftliklerinde yetiştirdiği sebzeler gibi yumurtası da tercih edilenler arasında. Yumurtanın raf ömrünü uzatmak için yıkanmamış olarak servise sunuyor.
Vallahi böyle ya.
Ve bu şekilde yumurta koruyucusunda daha uzun süre saklanabiliyor. Karaciğer dostu enginar.
Benden sana gelsin Fadime. Evet, hoş geldiniz. Buyurun. Tereyağlılar bunlar.
Enginarlar hazır, soyulmuş kabuklarından. Sadece göbekleri çıkartılmış.
Kuzuya satıyoruz. Kuzu kuzu. Maşallah maşallah. Ne girer? Bugün anneler günü vereceğiz.
Bunlar limonlu suyun içinde satışa hazır vaziyette bekletiliyor. Bazıları enginarın yanında bakla da kullanıyor.
kırk lira abla. Çok güzel enginar, çok güzel.
Nerenin bu enginarlar?
Bayrampaşa.
Bayrampaşa çıktı mı? Bayrampaşa çıkmış demek ki. Bayrampaşa'dan önce İzmir, Urla, Şifne o taraftan gelirler.
Ablam da dedi.
Enginarlar.
Evet, kameraları el sallayın.
O da karaciğer bakımından son derece faydalı. Domates nerenin? Nerenin domatesi?
Bayrampaşa.
Bayrampaşa. Bayrampaşa'da domates var mı ya?
Vallahi oradan geliyor.
Allah Allah. <laughs> Taze fasulye nerenin?
Yalova Çınarcık.
Yalova Çınarcık.
Kediköy.
Kediköy. Aa. Fasulyeleri de alıyoruz. İki başını kesiyoruz. Ondan sonra ortadan diliyoruz. Tabii yıkadıktan sonra. Daha sonra bunları yağda çeviriyoruz. Soğanla beraber. Bir yedi sekiz dakika çevirdikten sonra üstüne doğranmış domates koyuyoruz. Kapağını kapatıp tuzla beraber pişirmeye başlıyoruz. Tabii adetten de zeytinyağlı yemeklerin üzerine bir kaşık da bir tatlı kaşığı kadar da toz şeker ekiyoruz. Ondan sonra afiyetle yiyoruz.
Yalova'nın biberi de son derece güzel. Kahvaltıda çıtır çıtır yemek için ideal. Şimdi işte sofraların vazgeçilmesi barbunya fasulye. Barbunya fasulyeyi biraz ekonomik diyebilirim. Çünkü fasulyeleri ayıkladıktan sonra yine yarım bardak zeytinyağının içinde çeviriyoruz. Küp küp havuç, küp küp patates doğranmış şekilde ilave ediyoruz. Daha sonra tuz koyuyoruz. kırk dakika kadar da ocakta orta ateşte pişiriyoruz. Ve bunu soğuduktan sonra soframıza servis yapıyoruz. Sarımsaksız meze olmuyor. Özellikle patlıcan olsun, cacık olsun, sultaniye, taze bölürce, bu tip yemeklerde ya da yoğurtlu semizotu yaparken mutlaka birkaç diş sarımsak koyuyoruz. Bu da hem faydalı hem de bünyenin ihtiyacı. İşte balıkların tabak arkadaşı kırmızı soğanlar. Kırmızı soğanlara da şöyle bir bakıyoruz. Gerçekten iştah açıcı. Ve patatesler. Patatesler de çeşit çeşit. Kimi kızartmalık, kimi baby patates olarak satılan ve yemeklerin yanına garnitür olarak kullanılan patatesler. Yani artık patates almak bile lüks diyebilirim. Bir zamanlar kışın çuvallarla beraber alıp kışlık patatesi kilere koyduk. Bütün mevsim boyunca yerken şimdi artık bittikçe alabiliyoruz.
Valla çarşamba günü bir milyara verdim.
Soğansız yemek olmadığı için soğanlar da önem kazanmış vaziyette. Onlar da boy boy. Arpacık soğanından yemeklik soğana kadar devam eden bir çeşit çeşit soğan tezgahı var. Hemen dönüyorum bir başka aralığa.
Bunlar sırık domatesi. Sırık domatesleri genellikle mevsim sonu salça yapılır ama bu defa sanki erken çıkmış gibi. İşte meyveler. Şeftaliler henüz küçük. Bu sene üzümü don vurdu dediler. Bu sene üzüm olmayacak dediler. Olursa da az olacak dediler. O da çilek gibi pahalı.
Manisa.
Salihli, evet, Salihli de kiraz konusunda bir hayli iddialı bir ilçemiz. Fiyatı nedir?
üç yüz elli.
üç yüz elli. Düşer mi daha?
Kiraz yok ki düz. Her yerde altı yüz.
altı yüz. Oo. Düşünüyor biliyor musunuz? altı yüz liraya kiraz. Evet. Zor dostum, zor. Her şey birbirine bağlı. Bu sene üzüm olmayacak dedik. Olursa da az olacak dedik. Fiyatı da pahalı olacak dedik. Bildiğiniz gibi üzüm sadece yemek için meyve olarak değil, aynı zamanda fermentasyona sokularak, fermentasyon yarıda kesilince sirke, fermentasyon tamamlanınca bu defa şarap oluyor. Bu da demek oluyor ki üzüm olmazsa şarap da olmayacak. Ya da olursa da pahalı olacak. Bizim ülkemizden çıkmış bir şey şarap. Gerek öküz gözü, gerekse narince, gerekse işte Bozcaada tarafları. Bunlar böyle markalarıyla ünlü. Buzbağı, Hoşbağı, Güzel Marmara, Kavaklıdere gibi birçok şaraplara şimdi Çeşme yöresi de ilave edildi. Çanakkale'den de gelen ilginç şarap çeşitleri var. Bunlar kimi tatlı, kimi buruk ekşimsi. Yiyeceğiniz yemeğe göre değişiyor. Tatlılarla tatlı şaraplar, ekşilerle de balık ve diğer türler tüketiliyor. Böyle yöresel ot arıyorum ama yöresel ot bulamadım.
Bir tanesini ver gelsin.
Hocam börülce var mı?
Abi yok.
Börülce yok.
Yok abi. Merhabalar.
Sultaniye var mı?
O da yok abi.
O da yok.
Bu hafta onlar yok.
Bu hafta yok.
Evet.
Her hafta olmuyor demek ki.
Yok. Yok. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Tamam abi.
İşte bostan patlıcanı. Bostan patlıcanı da yemek yapmasını sevenler için son derece güzel. Bamya. Bamyanın da mevsimi kısa. Yani işte bu mevsimi değerlendirmek lazım.
Küçük bamyalar daha fiyatlı büyük bamyalara göre. Ve asma yaprakları. Beyefendi, asma yaprakları nereden? Asma yaprakları nerenin? İzmir'den. Teşekkür ederim. Şimdi sardalyanın mevsimi, asma yaprağı da var. E, o halde gerek asma yaprağı yatağında sardalya, gerekse asma yaprağına sarılmış sardalyayı ızgara yapıyoruz. Yani bu işte ölmeden cennete gitmek gibi bir şey. Yalnız yaprakların tüylü tarafına saracağız ki sardalyanın dış yüzeyinde bulunan pullar yaprakta kalsın. Biz yaprağı açtığımız zaman sadece pulsuz bir şekilde yiyelim. Evet. Bu defa bir meyve standındayız. Bu meyve standında da her mevsimin meyvesini bulmak mümkün. İşte karpuzlar, kavunlar, kirazlar, elmalar yan yana barış içinde <laughs> bulunuyorlar. Armut kilosu iki yüz elli lira. Nerenin armudu bunlar? Armut nerenin?
Adapazarı.
Adapazarı. Aa, yakın.
Bizim burada hemen yakın.
Sizin tavsiye edeceğiniz meyve hangisidir bu mevsim için?
En güzeli bu tarafta var. Bak.
Evet. En güzeli dediğiniz?
Mango.
E, mango bizim değil ama. Mango bizim değil, değil mi?
Ya bizim orada olur, bizim olmasa olur.
Ah ah.
Herkes, herkes, her yer bizim.
Hangi meyve bizimki zaten hepsi dışarıdan gelme.
Hepsi. E, kiraz da mı dışarıdan?
Hayır, zaten hepsinin tohumu dışarıdan gelme.
Ha.
Türkiye'de yetişen hangi meyve var? Hepsi yurt dışından ağaçlar gelmiş.
Ama niye ri-, kivi falan?
Osmanlı zamanından beri. Buyurun iki yüz seksen lira.
Bunlar Batman'ın Batman'dan geliyor. Batman Samsun.
Evet.
Tatlı değil mi?
Kayısı nerenin? Malatya'nındır herhalde.
Malatya yok bu sene.
Bu sene Malatya yok.
Yok.
Peki bunlar ne? Hatay. Maşallah diyelim oraya da. Kiviler de herhalde Rize'dir.
Yok, onlar da ithal.
Onlar da ithal. Rize'de de yetişiyor diye biliyorum ama demek boş duruyorlar. Rizeliler.
Şimdi yok. Buzhane olduğu için bunlar ma- yeni mahsuldür. Bunlar dışarıdan geliyor. Şimdi kivi zamanı değil.
Dışarıdan geliyor. Avokadolar,
Onlar da ithal.
onlar da ithal. Ben sanki Avrupa'da bir pazara gelmiş gibiyim.
Şekerpare.
Bir tane daha aç Enes, doğru gösteriyorsun. Ön yap. Önü yüksel. Pembeler mükemmel. Önü yüksel oğlum.
Evet, dut. Dut ye bal ye diye bir zamanlar sokak sokak dolaşılırdı. Tertemiz çarşaflar, beyaz örtüler üstünde satılırdı. Beyefendi dut nerenin? Beyefendi dut nerenin? Beykoz. Beykoz'dan dut gelmiş. Yani gerçekten çeşit, bolluk harika. Bu konuda insan mutlu oluyor ama efendim nasıl Londra'da Oxford Street en pahalı mağazaların bulunduğu, en güzel şeylerin satıldığı bir caddedir. Turistler bu caddeye uğramadan gitmezler. Beşiktaş Pazarı'nın Oxford Street'i de burası. Sadece burada meyve satılmıyor. Burada bir de sunum var. Yani tezgaha bütün çeşitler albenisi olacak şekilde dizilmiş. Ve dikkat ederseniz iki tane renk yan yana gelmemiş. Bu da bir hüner. Meyveyi yapmak, meyveyi tezgaha sunmak, bir renk kompozisyonu, bir ressam terbiyesi var burada. Efendim meyve fiyatlarını nasıl buluyorsunuz? Konuşmayalım. Konuşmayalım daha iyi. Peki efendim. Afiyet olsun diyeyim. Şimdi de Beşiktaş Pazarı'nın üst katına çıkıyoruz. Üst katı daha ziyade hanımlara hitap ediyor. Burada kumaşlar, kıyafetler, takılar, her şey var. İşte bir tezgah. İstediğini seç beğen al türünde. Genellikle pantolonlar, mevsimsel kıyafetler. Hanımların gözdesi. üç beş defa giyip atılacak şekilde çamaşır yıkama derdine de son. Fiyatlar nedir efendim? beş. beş.
iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira.
El yapımıdır, kendim yapıyorum.
Yazlık diyorsunuz.
Evet. Tamamen iğne iplik dikimdir, kendim yapıyorum.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Çok sempatik görünüyorlar gerçekten. <laughs> Hem
Güzeller. Hiçbir yerde olmayan bir ürün yani bu.
yaz havası yansıtıyor. Eskiden esparadil falan giyilirdi ama şimdi daha da rahat değil mi?
Yo, şimdi şıkır şıkır hem rahat hem şıkız.
Evet. Şıpıtık şıpıtık böyle.
Bakın benim ayağımda var.
<laughs> Aa, sizin ayağınızda da var. Her rengi de var galiba değil mi? Peki efendim, iyi işler diliyorum. Hoşçakalınız.
Burada mı?
Evet.
Genelde mutfak grubu satıyoruz.
Mutfak grubu.
Hı hı.
Mesela en çok satılan şey nedir?
Askı.
Askı.
Hı hı.
Ha, mesela Eminönü'nde sordum, hamak dediler. Mevsime uygun herhalde, herkes yorgun, hamak almak istiyor.
Aynen öyle. Aynen doğru. Doğru.
Sizde de demek ki askı satılıyor.
Bizde de askı satılıyor.
Peki, iyi günler, kolaylıklar.
İyi günler.
Evet, artık pazardan çıkış zamanı geldi. Yani her taraf fotoğraf, her tarafta bir şey var. Vallahi renk derseniz bol. Ürün derseniz bol. Kompozisyon, her şey var. Nedir parça başı fiyat? iki yüz lira. Neler var içinde bunun? Mesela birkaç tane sığ ver. Pantolon, tişört, şort. Aynen. Bunlar yıkamaya elverişli mi? Hepsi sıfır. Peki, kolay gelsin sana. Bu da pazarın takı bölümü. Bu takı tezgahında da boncuklar, bileklikler. Efendim neler var ürünler arasında?
Ne yok ki, her şey var.
Ama sizden dinleyelim.
Kolyelerimiz var, mala kolyeler var.
Kolyeler var. Başka?
Halhallar var.
Halhallar. Evet, bir tane göreyim ben bir halhal.
Şöyle göstereyim size.
Mesela bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı dört yüz lira.
dört yüz lira.
Firuze pirinç.
Biraz kameraya yaklaştırır mısınız? Oo. Bu bilekte tabii daha da güzel duruyor değil mi?
Ayakta çok güzel duruyor.
Tek mi satılır, çift mi satılır?
Bunlar tek.
Tek satılır.
Bakırlarımız var. Ön tarafta.
Duyamadım.
Bakırlarımız var.
Bakırlar var. İşte kolyeler. Bunların her bir tanesi tasarım.
Hepsi tasarım.
Hepsi tasarım.
Yetişkin kadınlar da geliyor, çocuklar da geliyor, kız çocukları. Efendim böyle sınıfını geçip de kolye alanlar falan var mı?
Olmaz mı? Anneleri hemen kolye alıyor onlara, bileklik alıyor, doğal taş alıyorlar.
Yazın diyorsunuz. Evet. Bu doğal taşlar da mı var?
Evet.
Bu doğal taşın?
Doğal taş zaten hepsi.
Evet. Yani stresi falan alıyor diyorsunuz. Sadece takı süs için değil, başka faydası da var.
Mineral, mineral. Doğal taşların minerallerinden faydalanıyor.
Mustafa abi nasılsın?
Yelpazeler sizin mi? Hepsi sizin.
Beş dakika mı?
Güle güle canım tabii.
Evet, ben şey, e, Malatyalı da buradan tanışıyorum ya şeyde.
Dün öğrenciler sıcak havada karneyi alır almaz yelpaze gibi sallamaya başladılar.
Ona iyi bak. He, iyi bak.
Ama buradaki yelpazeler gerçek.
Bambu. Bambu onlar.
Efendim ma ne?
Bambu.
Bambu ya, ithal herhalde değil mi?
Bambu yelpaze. Endonezya'dan geliyor.
Şöyle bir iki tane açar mısınız?
Benim dediğimi bak.
<laughs> Tamam, aynen.
Şöyle şu şekilde.
Şöyle göstereyim.
Oo.
Yazı ferahlayacağız. kırk derece geliyor, otuz derece geliyor.
Ya Zafer. kırk derece, otuz derece geliyor, evet.
O en altta.
Kaç kilo, kaç kilo?
Efendim teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Şöyle bırakıyorum.
Sağ olun.
Kolaylıklar, iyi hafta sonları.
Konum yok alayım.
En çok rağbet gören yer de burası. Ya çeşit çok, ya fiyat ucuz.
Buna da bir bak abla.
Evet.
Bunlar beş yüz.